Merhaba, hoş geldiniz. Evde mis gibi yeni pişmiş ekmek kokusu sevenler için en kolayından ekmek tarifim var. Yumuşacık pamuk gibi çiçek ekmek yapacağız. Yoğurma kabıma 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya kuru maya, 1 yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Bu üç malzemeyi biraz karıştıralım. Şekerimiz eriyene kadar karıştırarak 5 dakika mayamızın aktive olmasını bekleyelim. Çeyrek çay bardağı, yaklaşık 4 yemek kaşığı sıvı yağ, ayçiçek yağı, 5 su bardağı da un kullanacağım. Ununuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurunuz çok sert olmasın. 4 su bardağı unumu ekleyerek 5. su bardağı unumu yanıma alacağım. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum hamuruma. Tuzunu da ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğurmaya başladım. Ele yapışmayı bırakan yumuşak bir hamur olana kadar yoğuralım. Ekmek hamurunda yoğurma çok önemli. Hamurunuz toparlandığında da yoğurmayı bırakmayın. 10 dakikada o şekilde yoğurmaya devam edin. Unumun tamamını, 5 su bardağı unumun tamamını kullandım. Kullandığım malzemelerin tamamını aşağıya açıklama kısmına liste olarak yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bakın böyle ele yapışmayı bıraktı. Ele yapışmayı bıraktıktan sonra da yoğurmaya devam ediyorum. 10 dakika yoğurdum. Hamurumu toparlayarak 1 saat kadar mayaya bırakacağım. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde 1 saat bekletiyorum. Oda ısısında mayalanan hamurumuzun kapağını açalım. Çok güzel bir şekilde mayalanmış hamurumuz. Çok güzel bir ekmek hamuru oldu. Hiç beklemeden böyle kabın içinde biraz toparlayalım, havasını çıkartalım. Ekmeğimizin maya kokmaması için böyle havasını çıkartarak bir miktar un serpmiş olduğum hamur matımın üzerine hamurumu alarak 1-2 dakikada böyle matımın üzerinde yoğurma yapacağım. Az bir miktar un serptim. Çok fazla un serpip çok un yedirmeyin ki hamurunuz sertleşmesin. 1-2 dakikada böyle yoğurarak hamurumu tekrardan toparlıyorum ve parçalayacağım. Toplamda 8 eşit parçaya böleceğiz. Aynı büyüklükte 8 parçaya bölelim.
Bölmüş olduğum parçaları elimle toparlayarak portakal büyüklüğünde bezeler elde edeceğim. Böyle büyükçe bezeler elde edeceğiz. Son bezemi de hazırlıyorum. Böyle son bezemizi de toparlayalım. Bir miktar un serpmiş olduğum tabağa bezelerimi alacağım ve yaklaşık olarak 20 dakika böyle tabakta bekleterek de mayalanmasını sağlayacağız hamurlarımızın. 26 santim çapında yuvarlak bir tepsi kullanacağım. Dilerseniz kare ya da dikdörtgen bir tepsi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan dizilimi. Bir tane yağlı kağıt seriyorum tepsime. Bezelerimden bir tanesini tam ortaya bırakıyorum. Kenarlarına diğer bezelerimi yerleştireceğim. Böyle yan yana dizeceğiz. Hafif de bir aralık bırakabilirsiniz. Çünkü pişerken de şişecek, kabaracak ekmeğimiz. O yüzden hafif aralık bırakarak böyle yan yana bezelerinizi dizin. Bütün bezelerimi diziyorum ve ekmeğime şeklini vermiş oluyorum. Çiçek ekmeğimiz görüntü olarak hazır. Bir adet yumurta sarısını her bir bezemin üzerine bir fırça yardımı ile bol bol süreceğim. Böyle her bir bezenizin üzerine bolca yumurta sarısı sürün. Susam ve çörek otunu karıştırarak kullanacağım. Bir kapta ikisini karıştırdım. Yumurtamı sürdükten sonra bolca da çörek otu ve susam serpelim. Böyle bol bol çörek otu ve susam serperek ekmeğimi fırına göndermeden önce ısıya dayanıklı bir kaba bir miktar su aldım. Fırınımın alt rafına bu şekilde suyu yerleştireceğim ki biraz buhar olsun ekmeğim pişerken. Çok fazla kurumasın ekmeğimiz. Önceden ısınmış 210 derece fırında yaklaşık olarak 25-30 dakika pişirdim ekmeğimi. Ekmeğimiz fırından çıktı. Biraz soğusun, servis sunum yapalım. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı ekmeğimiz.
Biraz soğuduğunda bir parçasını kopartıyorum. Yumuşaklığını göstereceğim. Kopararak içinin nasıl güzel olduğunu göstereceğim. Böyle elimle de koparıyorum ki görün. Bakın puf puf çok güzel bir ekmek oldu. Bıçakla böldüğüm kısmına da bakın. O kadar güzel oluyor ki kendinizi oturmuş ekmek yerken bulacaksınız. Mis gibi ev yapımı ekmek. Mutlaka deneyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olup beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.